Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Arkadaşlar iki üç gündür video çekemedim. Arayan soran arkadaşlarım oldu. Çok çok teşekkür ediyorum. Beni merak edenler oldu aranızda. Gerçekten sağ olun, var olun. Yani kısa bir süre içerisinde, kısa süre dediğim bir buçuk yıl oldu. Kısa bir süre içerisinde gerçekten güzel bir aile olmuşuz. Çok çok teşekkür ediyorum. Aslında on dört Şubat'ta da biraz rahatsızlığım vardı. Çok fazla belli etmek istemedim açıkçası. Ama daha sonra çok halsizleştim. Ben de çok nazara gelen bir insanım ne yazık ki. Bu yüzden de biraz böyle hep söylüyorum ya, tembellik dönemi, hiçbir şey yapma istememek gibi gibi durumlarda ben de vardım ne yazık ki arkadaşlar. Ama bugün iyiyim. Biraz toparlandım. Hemen sizlere e, fal bakmak istedim. Kolektife niyet aldım tekrardan ve açılımlarım bireysel değildir tabii ki. Bireysel açılım elbette yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapabilmekteyim. Ee, bana ulaşabilmek gerçekten çok kolay. Videolarımın altında açıklama bölümü var. E, linkleri bıraktım arkadaşlar. Linklere tıklarsanız hem WhatsApp'ım hem de Instagram'ım hemen karşınızda olacaktır. Evet, sizler güzel dileklerinizde bulunun lütfen. E, niyetlerimize dahil olabilmek için abone olun ve beğen butonuna da basmayı lütfen unutmayınız. Ben artık açılıma başlıyorum. Tümünüzün ve bütününüzün de hayrına olmasını diliyorum sevgili dostlarım. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Bu arada bu tırnağım da düştü. Ee, <laughs> şöyle göstereyim size. Şu tırnağım da düştü arkadaşlar. O yüzden hepsini e, çıkarttıracağım. Zaten <laughs> yorumlarda da söylemişsiniz tırnaklar pek güzel durmuyor diye. Sizleri dinleyeceğim ve tırnaklarımın hepsini çıkartacağım. Evet. Bu sizin fincanınız. Bakın. Çok güzel bir şekilde yoğunlaştım. Benim tatlı abonelerime e, güzel bir açılım yapacağım tabii ki. Artık video e, yani her gün koymaya çalışacağım. <clears throat> Toparlanmaya çalışacağım. Şöyle silkelenip kendime gelmeye çalışacağım. Düşmanları sevindirmeyeceğiz tabii ki. Evet. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum arkadaşlar. Öncelikle sıkıntılarımız gitmiş. Çok şükürler olsun, sıkıntılar e, yavaş yavaş artık e, gün yüzüne çıkmaya başladı. Yani bu sıkıntılar yavaş yavaş atlatılmaya başlandı. E, bu sıkıntıları atlatırken de gerçekten geçmişe dönüp dönüp bakıyorsunuz açıkçası. Geçmişe dönüp dönüp bakıyorsunuz. Çünkü geçmişte yaşadığınız konular gerçekten e, hafif konular değil. Yani hafif konulardan ziyade şu şekilde söyleyebilirim. Hem maddi hem manevi konularla alakalı e, yıpranmalar net bir şekilde gözlemlemekteyim.
E, yıpranıyorsunuz. Evet, normalde çok e, sevecen kişilersiniz ama e, bu yıpranmalarınızdan dolayı da insanlardan biraz böyle uzaklaşmış olarak görebilmekteyim sizleri. İnsanlardan soyutlanmaya başlamışsınız. Kendi isteğinizle ama e, uzaklaşmaya başlamışsınız sevgili dostlarım. Ve bu yüzden de bir tık da olsa e, kendinizi yenilemeye başlamışsınız. Yani bu insanlardan uzak durmak aslında sizin lehinize olduğunu söyleyebilirim. Yani kendinizi e, yenileyeceksiniz. Yeni bir katılım, yeni bir vizyon, e, yeni bir hayat, yeni bir iş, yeni bir aşk diyebilirim sizlere. Yani yenilenme dönemi başlamış. Küllerinizden tekrardan doğacak bütünleşme, çiçeklenme, bol bereket, rızık, e, hepsi teker teker var arkadaşlar. Temiz ve e, ferahlı bir biçimde diyebilirim. Evet. Maddi hasarları görüyorum sevgili dostlarım. Biraz maddiyatla alakalı e, hasarlar var ve bu maddiyatla alakalı hasarları da en yakınlarınız tarafından e, oluşturulmuş. Ve bu insanlar çıkar amaçlı olan kişiler ve bu çıkar amaçlı olan insanlar da bir işi düştüğü zaman sadece sizi arıyorlar. E, işleri güçleri düşmeyince hiçbir şekilde dönüp arayıp sormuyorlar. Yani nedir mesela? Paraya sıkıştıklarında hemen sizi arıyorlar. Ya da e, başları sıkıştıkların, sıkıştığında hemen sizi arıyorlar. Yani etrafınızda çok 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 fazla çıkarcı insanlar var ve ben gerçek bir dost göremedim etrafınızda. Vardır bir kişidir, iki kişidir ama çoğunluğu da çıkarcı kişiler olarak söyleyebilirim sizlere. Evet, e, kardeşiniz, gelininiz bilmiyorum, e, bir kişi evladı olabilmesi için e, çok fazla böyle bir tedavi, çok fazla uğraş e, veriyor, kendi kendine çok fazla emek harcıyor. E, bir evlat sahibi olmak istiyor. E, tedavileri bittiği zaman evet bir evlat e, kucağa alınacaktır. Burada müjdeli bir haber e, sizin hanenize düşecek. Tabii ki de bu siz de olabilirsiniz. E, güzel bir bebek, temiz bir bebek, hanenin tam ortasına düştüğünü görebilmekteyim. Tertemiz ve güzel, e, ferahlı ve önü aydınlık, açık ve bu bebek şans getirecek tüm aileye, e, ferahlı yani uğurlu bir kişi diyebilirim. Evet, devam ettiğimde de e, evladınıza bakıyorum şu anda. Evladınız var. Şu anda e, karakterinde bir değişme söz konusu, agresif olma söz konusu ve biraz da sinirlenmiş, bir şeylere sinirleniyor.
Ama kendi fırtınasını kendi kopartıyor içinde. Hani kalkıp da ben buna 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 sinirlendim demiyor. Çünkü ya ergenlik çağında ya da ergenlikten daha yeni çıkmış olan bir insan olabilir. Kişiliğini bulmaya çalışıyor. Bir gün negatif, bir gün pozitif olan bir insan. E, kariyerine ve okuluna çok fazla önem gösteren bir kişi. Eğer ki evli ya da meslek sahibi olan bir insan ise e, gerçekten iki arayı da, yani iki tarafı da dengeye tutmaya çalışan bir kişi. Bu bağlamda da kendi sorumluluklarıyla alakalı biraz problemler var ve geleceğiyle alakalı problemleri var. Ve o problemleri aşacak, tertemiz, ferahlı, yol aydınlık ve bereket görebilmekteyim. Yollarınız, ard arda gelen yollarınız var ve bu yollara gideceksiniz. Mucizelerle geri dönüş yapacaksınız bu yollara. Tertemiz, ferahlı, e, gittiğiniz bu yollarda toplu bir emanet ile birlikte haneden e, haneye döneceksiniz. Tekrardan aynı yola gidebilirsiniz. Yani iki kere aynı yola gittiğinizi görebilmekteyim. Evet arkadaşlar, e, devam ettiğimde falımın devamlılığında bir kalben bağlı olduğunuz kişiyi görüyorum. E, bu insanla bir kader bağı istiyorsunuz aslına bakarsanız. E, çok fazla yıpratmış, yıpranmış ve yıpratmış olan bir insan. E, sizin iyiliklerinizi suistimal etmiş. Bazen de arada ufak yalanlar söylemiş. Zaten bu ilişkiye başladığınızda e, bu kişi <clears throat> sanki böyle e, biraz güven problemi olduğunun e, hissiyatındaymışsınız. Yani bunu hissedebiliyormuşsunuz. Hani bir e, ilişkiye başlandığında tamam dersiniz, bu insana tamamen güveniyorum dersiniz. Ama bu ilişkide e, biraz böyle güven problemleri var. Bu, bu güven problemleri tamamıyla yenilecek. Yani yeneceksiniz bu güven problemini. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Bu güven problemini yeneceksiniz ve bu güven problemini yendikten sonra ilişkiniz tamamıyla yoluna konulacak, temiz. Ee, devam ettiğimde gitmiş olan bir aşk, bir sevgi var. Ee, evet, bu insanı istiyorsunuz, gelmesini istiyorsunuz. Ee, geldiği zaman tekrardan aynı hatalara düşmesini istemiyorsunuz. Yani ebediyen yanımda olsun ve ben başka bir şey istemiyorum dediğinizi duyar gibiyim. Evet, e, gelecek bu insan ama biraz geç gelecek. Yani bunun için biraz sabretmeniz gerekiyor. E, arada bulunan üçüncü şahıslar var ve bu arada bulunan üçüncü kişiler artık e, sizin hayatınızdan ebediyen çıkacaklar. Evet, e, hayatınız biraz allak bullak olmuş gibi, e, biraz karışmış gibi görünüyor. Ama bu karışma ya da hayatınızı tamamıyla düzene sokma bu üçüncü kişilerin aradan çıkmasıyla birlikte olacak. Ama olacak, yani düzene giren bir hayat görebiliyorum. Yeniden doğuş, yeniden e, şekillendirme, hayatı tekrardan şekillendirme net bir şekilde e, var. Allah nasip kısmet ederse.
Ve son olarak şunu da söylemek istiyorum. Ee, bir gelin adayı ya da bir gelin, bilemiyorum. Ee, biraz kalp kırmış, kalbi kırılıyor ama sizinki kadar değil. Biraz kalbi kırılmış ama sizi de çok feci bir şekilde kırmış. Ee, aslında siz bu insanı istemiyorsunuz ama dediğim gibi e, evladınıza sözü geçiremiyorsunuz. Yani biraz böyle kendisini toparlaması gerekiyor. Bu bağlamda da böyle biraz e, evladınızdan uzaklaşabilirsiniz, görüşmeye de bilirsiniz. Yani bunu maalesef e, gelin dolduruyor diyebilirim. <clears throat> Dilek tutun arkadaşlar. Dilekleriniz tertemiz bir şekilde olacak. İnşallah da olur arkadaşlar. Ferahlı ve güzel olduğunu da söyleyebilirim. Evet, bakın. Çok büyük sorunlarınız varmış aslında. E, arada büyük sorunlar var. Yani <clears throat> birbirinizle alakalı değil ama arada bazı sorunlar var. Yani sizi engelleyen bazı şeyler var. Bu ilişkinizi engelleyen ve tıkayan e, bazı şeyler var. Evliliğiniz de olabilir arkadaşlar. Biraz böyle <clears throat> men koyulma gibi görebilmekteyim. Araya men koyuluyor. Ama bu aradaki o kara kedileri, aradaki o buzulları, o aradaki kayaları kaldıracaksınız artık. Yani o sizlere engel olan ne varsa onları birer birer e, aşacaksınız. Temiz bir zaman dilimi artık gelmeye başlamış. E, güzel bir şekilde diyebilirim ben bunun için. İşinizle alakalı yapmak istedikleriniz net bir şekilde görünüyor. Bir iş değişikliği e, görünmekte. Ve bu iş değişikliğiniz e, gelecek ayın on altısından sonra olacak sevgili dostlarım. E, güzel bir iş, güzel bir hayat net bir şekilde görünmekte. E, finansal bağlamda biraz sıkıntılarınız var ve bu gireceğiniz işte de bu finansal sıkıntılarınızı tamamıyla yok edeceğinizi söyleyebilirim sizlere. Şurada bakın, kedi gözü gibi olmuş bakın arkadaşlar. Ben de sevinmiştim fincanın ortasında göz çıkmadı diye ama elbet bir yerden bir göz çıkıyor yani. Ee, şurada bir anahtar var ve bu anahtar sizin hanenizle alakalı anahtardır. Ee, bir taşınma söz konusu olacak. Yaza doğru olan bir taşınmayı görebilmekteyim. Ee, belki de evi almışsınızdır. O evi aldıktan sonra Yazın taşınacağız diye bir e, söylem vardır e, elbette. Ama yazın yaza doğru olan bir taşınma söz konusu olacak. Tertemiz, e, ferahlı bir taşınma olacak tabii ki de bu. Ben şu gözü şöyle e, hayatımızdan çıkartmak istiyorum. E, gözlerden nefret ederim biliyorsunuz ve bu yüzden de bozdum arkadaşlar. Toplu emanetleriniz var. Gelecek olan toplu emanetleriniz, ferahlı toplu emanetleriniz var tabii ki. Hanenin içerisine de düşecek. İki tane dilek tutmuşsunuz. İki dileğiniz de Allah nasip kısmet ederse olacak diyebilirim. Evet arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Ee, sizler de bu şekilde düşünüyorsanız beğen butonuna basmayı lütfen unutmayınız. Ee, biliyorum çok güzel destekler veriyorsunuz. Çok güzel e, emekler harcıyorsunuz benim için. Güzel ve kıymetli zamanınızı bana ayırdığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum sizlere. Evet arkadaşlar, dediğim gibi güzel ve pozitif olan her şeyi alın ve kabul edin lütfen. Kötü ve çirkin olayları da evrene iade edin gitsin. Ee, ben biliyorum ki kalbiniz temiz olduğu için hayatınız boyunca çok çok mutlu olacaksınız. Eminim yani buna sizler de emin olabilirsiniz. Evet, şimdiden geçmiş olsun dilekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Biliyorum yorumlara yazacaksınız. Ee, çünkü sizler çok duyarlı kişilersiniz. Ee, sizleri tanıdım artık. Ee, diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum sevgili YouTube ailem. Ee, tekrardan görüşmek üzere. Kocaman öpüyorum. Allah'a emanet olun. Ee, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.